Sorgu sualsiz yazacağım, bilgin olsun, gel.
Amirim orospu evladıyım ki.
Sahip çık arabana. Orospu evladı değilsin oğlum yani. Öyle sen de beni ilgilendirmiyor şu anda.
Ya hayır değilim de gerçekten arabayla değildim ya.
Ya öyleyim diyorsun.
Hayır yani orospu evladım ki yalan söylemiyorum anlamında.
O zaman yalan söylüyorsun eğer orospu evladı değilsen.
Ama işte orospu evladı değilim işte.
İşte o zaman yalan söylüyorsun Orçun.
Hayır amirim şimdi bir dakika nasıl oldu o?
Oğlum sen dedin ki orospu evladıyım ki yalan söylemiyorum. Sonra diyorsun ki ama orospu evladı değilim diyorsun.
Bir dakika.
O zaman yalan söylemiş oluyorsun.
Doğru yalan söylüyorum.
<laughs> Oğlum gidin hadi gidin. Orçun bir dahakine gerçekten ifadeni bile aldırmam, bilgin olsun.
Orçun.
Arabana sahip çık.
Ya amirim bu var ya hırsızlar Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Allah sizi bu orospu evlatlı illegallerden korusun ya.
Aynen aynen. Aynen.
Amin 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 inşallah Orçun inşallah.
Mesela bu orospu çocuğu ördekten.
Orospu'nun çocuğu seni. Ananı sikerim amına kodumun Orçun'u.
Ben senin ananı sikerim.
Orospu çocukluğu yapma amına kodumun çocuğu seni.